He. Bugün, bugün çeyren yok da kalbi elinde kalmadı, şimdi elinde.
Kız Mine.
At ayağından aşağı.
Tabii. Atmam hani.
He, atma onu, tut.
Hı. Tut hani. Karlandık, haydi kartopu oynayalım.
Ha bu çubuğu kafana vurursam görürsün karıyla kafayı. Ha.
Niye çubuğu kafama vuruyorsun?
Yürü.
Tosun niye bağırıyor?
Ki sor ona niye bağırıyor?
Uy gidemiyorum.
La ilahe illallah toprak yerinde.
<laughs> Ay! <laughs> At bak. Dur dur. At at at. Kartopu ataysın bana değil mi?
Hem de nasıl?
Aha.
Bak şimdi.
Ben sana... <laughs>
Bir tane vuramadım ona ki. İşte kartopu, kartopu nasıl? Bak şimdi.
Dur dur. Atayım ben de sana.
Hadi.